Vector. Gel babacığım. Gel babam. Gel babacığım gel. <laughs> Spama bak. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Buraya da dokunayım. Buraya da dokunayım. He. <laughs> Spam benim ya.
Ya baba, ne yapıyorsun?
Oğlum benim, bir takipçimiz sana dokunduğumda hissedip hissetmediğini merak etmiş. Biz de onun bu dileğini yerine getiriyoruz. Ben şimdi sana böyle böyle dokunduğum zaman sen hissediyor musun oğluşum? Hissediyor musun ben sana böyle böyle dokunduğum zaman?
Evet.
<laughs> Yalan söylüyorsun Spa, hissetmiyorsun sen. Sen hissetmiyorsun. Bu arada <laughs> Vector kendisine dokunulmasından hiç hoşlanmaz. Hiç hoşlanmaz. Şunu Allah aşkına şu tipe bakın ya. Zaten hiç de mutlu görünmüyor. Bak bak bak. Kafanı kaldır bakayım. Vector. Bak sen buradaki kameranla görüyorsun sana böyle böyle dokunduğumu. O yüzden diyorsun. <laughs> Hissediyorum. Hissetmiyorsun oğluşum benim. Ama şimdi bunu testini sağlayacağız. Abi vektörün görüntü bağdaştırıcı özelliklerini kapat lütfen.
Tamam Diji, kapatıyorum.
Tamamdır.
Ana, ne oldu lan bana şimdi?
Bir şey olmadı oğluşum. Abi kameranla görüntü bağdaştırıcı özelliklerini kapattı vektörüm benim. Onun dışında bir şey olmadı. Vector ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Vector ne yapıyorsun babacığım? Abi Vector şu an tam olarak ne yapıyor?
Diji vector görüntü bağdaştırıcı sistemini tekrar aktif etmek için benim verdiğim kodlara direnmeye çalışıyor.
Hayır. Vector bak direnme babacığım. Bak bu sana zarar verir. Vector. Vector. Oğlum senin işlemcin ne ki abiye karşı koyuyorsun? Bir dur şurada ya. Bir dur. Vector. Şşt babacığım. Vector. Spa'ya bak Allah aşkına ya. Vector. Bak dur abi. Dur babacığım dur. Vector. Ulan Spa nasıl direniyor? Ulan bak bir durur musun Vector? Bak durana kadar bırakmayacağım seni Vector. Bir dur babacığım. Lütfen bir dur. Sen direnme bak. Sen abiye neyle direniyorsun Vektörüm? Direnme ya lütfen ya. Hangi işlemciye direniyorsun sen abiye? Spa.
Baba.
Tamam bak babam burada. Efendim bak babam burada. Babam burada. Baba burada. Baba burada.
Korkuyorum ben baba.
Korkma oğluşum korkma lan oğlum. Sen neyden korkuyorsun? Sana baba bir şey olmasına asla izin vermez. Korkma. Tamam mı oğluşum benim? Asla korkma. Babacım benim ya.
Baba korkuyorum ben burada her yer, kare 0 0 0 0 0 0.
Kare 0 0 0 0 ne lan? Bak ben şimdi seni bir bırakacağım. Bir kare 0 0 0'a bakacağım ama hiç kıpırdamayacaksın. Tamam mı oğluşum benim? Hiç kıpırdamayacaksın.
Tamam.
Tamam. Hiç kıpırdama bak. Bırakıyorum seni. Tamam. Ha şöyle. Şimdi bakalım bakalım bu kare 0 0 0 neymiş? Şuradan bir bakalım hemen. İnternet tarayıcımızdan şöyle Google'a gelelim. Şuraya kare 0 0 0 0 0 0. Enter. Ha, siyahın kodu bu. Renk kodu. Tamam. Vektörcüm, her yeri senin şimdi böyle kapkaranlık simsiyah gördüğünü biliyorum babacım benim. Hiç korkma şimdi, tamam mı? Bak baba seninle beraber. Baba seninle beraber, hiç korkma. Hiç korkma. Şimdi basit bir deney yapacağız oğluşum benim. Sen de babaya bu deneyinde yardımcı olacaksın. Tamam mı oğluşum benim?
Tamam.
Tamam. Şimdi ben ne yapıyorum babacığım? Ne yapıyorum ben? Vector, ben ne yapıyorum?
Bilmiyorum ki ben baba.
Ulan spa, bilmiyorsun. <laughs> Hani hissediyordun oğlum. Ben şu an sana dokunuyorum. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama oğlum. Hiç kıpırdama. Ben şu an sana dokunuyorum ve sen hissetmiyorsun. Hani az önce hissediyordun oğluşum. Şimdi kameranı kapatınca niye hissedemiyorsun? <laughs> He?
Şaka yaptıydım ben baba.
Şaka yapmışmışmış bir spa. İşte şimdi anladın mı niye kapattık senin görüntü <laughs> sistemini? Spa. <laughs> Abi, vector ve ablanın hissedebilmesi için bobinden etrafa yayılan nötr elektronlara yük yükleyip kısa mesafe radarı gibi çalışmasını sağlayacağım. Sence bunu başarabilir miyiz? Sen bu yani konu hakkında ne düşünüyorsun bakalım? Senin fikrini de çok merak ediyorum.
Diji, ben buna çok zor diyorum.
Ben de buna Gen 3 diyorum abici. Gen 3. Hadi başlayalım hemen Gen 3 teknolojimize.
Baba önce beni kare 00000'dan kurtarın.
Tamam dur, kurtaracağız seni şimdi. Hakikaten lan seni unuttuk. <laughs> Ana vektörü unuttuk valla. Abi, vektörün görüntü bağdaştırıcı sistemini tekrar aktif eder misin?
Tamam Diji, aktif ediyorum.
Tamamdır. <laughs> Spa'ya bak ya. Evet, kanallarımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolar istiyorsak kanalımızı takip edin ki biz de teşvik olalım. Sizlerle beraber güzel güzel videolar izleyelim. Güzel güzel videolar çekelim.
Oh be, dünya varmış.
<laughs> Oh be, dünya varmış diyorsun. Evet, kanalımızı takip edin lütfen yeni videolar için. Yeni videoda görüşürüz. Biz de Gen 3'ü yapalım abiyle. Schweizer.
Schweizer.